İstanbul'da bitti ama ülkeyi terk etmedi. Günlerdir şiddetini giderek artıran yoğun kar Türkiye genelinde hayatı felç etti. Doğudan batıya, kuzeyden güneye birçok bölge kara gömüldü. En büyük kriz yine yollarda yaşandı. Yüzlerce araç yolda kaldı. Denizli'de yaşanan tipi ulaşımı durdurma noktasına getirdi. Zincirsiz araçların geçişine izin verilmedi. Sürücüler çaresizdi. Birçoğu akaryakıt istasyonlarına sığındı. Afyonkarahisar'da da manzara aynıydı. Hatta daha kötüsüydü. Rüzgar o kadar şiddetliydi ki otobüsler bile güçlükle ilerledi. Bazıları yan yattı. Hemen sonrasında yaşananlarsa böyle görüntülendi. Eskişehir-Kütahya Karayolu'nda da beyaz esaret vardı. 10 kilometrelik yol 24 saatte açılamadı. Fırtına, İç Anadolu bölgesini Akdeniz bölgesine bağlayan Karaman-Mersin Karayolu'nu da kapattı. Sertavul geçidi geçit vermedi.
Biz yaklaşık 3 saattir buradayız. Kara yolları hiç bu yolları aşmıyor kimse.
Yol tamamen kapalı. Neticesini daha bize bildirmediler. Acaba araç mı kaydırmış yoksa yollar mı kapalı bilemiyoruz. Tabii.
Konya'nın ise çevre illerle bağlantısı kesildi. Yüzlerce yolcu otogarda sabahladı. Vatandaşlar beton zeminde yattı. Kar fırtınası Doğu ve Güneydoğu'da da etkisini gösterdi. Şanlıurfa, Gaziantep ve Kilis'te yüzlerce köy yolu ulaşıma kapandı. Kimi yerlerde ise kar eğlenceye dönüştü. Kayserili 3 genç kar motoruyla şehir merkezinde doyasıya karın keyfini çıkardı. Yoğun kar sadece insanları değil, yaban hayatını da olumsuz etkiledi. Bartın'da aç kalan kurtlar Ulus ilçesine bağlı Köklü köyüne kadar indi.
İstanbul'da 2 gün boyunca hayatı felç eden kar 75 santimetreye ulaştı. Yeni bir rekor kırıldı. 1987 yılının Mart ayında ise kar kalınlığı 63 santim olarak ölçülmüştü. Peki İstanbul'da 28 yıl önce neler yaşanmıştı? Bir hatırlayalım.
İstanbul'un gördüğü en şiddetli kar yağışlarından biri 4 Mart 1987'de yaşandı. Devletin resmi televizyonu ertesi gün kar uyarısında bulunmadığı için hayat durdu. Akıllarda meşhur 1987 kışı olarak kalan o tarihlerde İstanbullular tam anlamıyla dondu ve evlerine hapsoldu.
4 Mart sabahı uyananlar göz gözü görmeyen bir tipi ve 30 santimetrelik bir karla karşılaştı. Meteorolojik uyarı olmadığı için öğrenciler okula, çalışanlarsa iş yerine yetişmeye çalışıyordu. İstanbul Valisi de geç kaldı. Okulların tatil uyarısı saat 10'da yapıldığı için öğrenciler 50-60 santimetreyi bulan karda evlerine dönmeye çalıştı. 5 Mart sabahı kar devam etti. 6 Mart ve 7 Mart'ta da fırtına ve tipi sürdü. Otobüs yoktu, dolmuş yoktu, su, elektrik yoktu. Ancak 1 metre kar vardı. Okullar uzun süre tatil edildi. Dönemin belediye başkanı Bedrettin Dalan mecbur kalmadıkça sokağa çıkmamayı önerdi. Herkes kar bitti zannederken 8 Mart'ta kar fırtınası yeniden başladı. İstanbul'da yaşam donmuş, dev sarkıtlar yüzünden insanlar ölmüştü. Beyazıt Kulesi yetkilileri ilk kez 9 gün ard arda kırmızı ışık yakarak İstanbullulara hava durumunu ilan etti. 10 Mart günü kar durdu. Herkes bu kez sona erdiğini zannediyordu. Ancak 11 Mart'ta kar taneleri yeniden düşmeye başladı. Sarıyer'deki Garipçe Köyü 3 gün boyunca haritadan silinmiş, sebze fiyatları tarihi rekorlar kırmış, Beşiktaş Ali Sami Yen'de oynanması gereken Dinamo Kiev maçı bir türlü oynanamamıştı. Kısaca gökten adeta çile yağmıştı. İnsanlar panik halindeydi, kuyrukların sonu yoktu. 13 Mart sabahı kar durmuştu. Fakat insanlar beyaz esaretin geçtiğine bu kez inanamıyordu. Evet, kar fırtınası bitmişti. Ancak 4 Mart'ta tatil olan okullar 16 Mart'a kadar kapalı kaldı. Çatalca'da o günlerde en yüksek kar kalınlığı 63 santimetre olarak kayıtlara geçti.